Bu da Cumhuriyet tarihinin rekoruymuş.
Temel 3 sebep olarak ben bunları daha çok gözlemliyorum.
Bununla alakalı ilk 3 ili de sıralamışlar.
Evet, bir rekor kırılmış.
Biz bunu önceki videolarımızda da değinmiştik zaten.
Aynen öyle. Bunu da söylemiştik. Kiralar çok hızlı arttı.
Rusya-Ukrayna savaşı vardı.
Tabii. Kanayan yaramız kira ve evet.
Düşüyor, artıyor, düşüyor, artıyor diyorduk hep zaten.
Yani buna bir çözüm getirilmesi lazım. Bir de
Kime göre, neye göre? Göreceli de bir kavram.
alıcılara aptal muamelesi yapılıyor.
Sen nasıl kurumsal üyelik faturası kesiyorsun? Orası da ayrı bir muamma tabii.
Tabii canım, dini imanı para olmuş, yemin ediyorum.
Ve devamında da mağaza kapatma.
Pilot olarak en büyük şehri seçemezsiniz.
Yani öyle de bir durum var.
<laughs> Bir kere teknik olarak.
O da... Merhaba, ben Gujan Ceyhan.
Merhaba, ben Çağrı Bıkmaz.
Emlakçılar Konuşuyor kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ilk haberimiz kadınların konut alımıyla alakalı. 2024 senesi Cumhuriyet tarihinin zirvesinde kapanmış kadınların konut alımında. Yaklaşık 1,5 milyona yakın konut satıldı. Bunların %35'ini kadınlar satın almış. Bu da Cumhuriyet tarihinin rekoruymuş. Sen de ne söylemek istersin bununla alakalı Çağrı'cığım?
Şöyle, yani haberde tabii ben bu haberi biraz fazla çok yere basmayan bir şekilde gördüm. Doğrudur bu arada, rakamlar hani zaten yalan söylemez ama bu haberde biraz daha şeye bağlamışlar bunu. İşte kadınların konut alımında işte karar verici role geçmesi, işte güvenli yatırım yapmaları, işte hani ne yorumlamışlar ama iki temel sebep görüyorum bunda. Birincisi, ikinci evini almak isteyen yatırımcıların eşlerinin üzerine artık çok fazla konut almaya başlaması. Çünkü ikinci eve biliyorsun kredi 12,5'a, 12,5 değil mi? İkinci evde çıkan kredi 12,5'lara kadar düşmesi kredi kullanımının, ama eşinizin üzerine de bir tane daha aldığınızda aynı oranda kredi kullanabiliyorsunuz.
Evet, aynen.
Biraz buna yoruyorum. Bir de boşanma oranlarının artışı, gene buraya dikkat çekeceğim. Artık tek başına yaşayan kadınların sayısı çok fazla artıyor boşandıktan sonra. Bir de yeni nesilde kadınların yalnız yaşamaya olan talebi çok artıyor yeni kuşakla beraber. Ben aslında biraz daha bu üç sebebi, yani karar verici role tabii ki geçtiler. Hani kadınlar, bunu olumsuz tarafa çekmek için söylemiyorum bunu ama temel üç sebep olarak ben bunları daha çok gözlemliyorum.
Zaten biz de portföylerimize gelen ailelerde hep deriz ya, kadın beğenirse o iş olur, kadın beğenmezse olmaz zaten.
Tabii ki. Geçen şöyle bir şey oldu. Benim bir portföyüme gelen işte alıcı adayı başka bir ev beğendi eşi, kocası. Benim portföyüme inanılmaz bayıldılar. Öbür evi aldırmaktan vazgeçirdi <laughs> kadın. Hani öyle söyleyeyim. Ve beni arayıp dedi ki ben vazgeçirdim. <laughs> Hani <laughs> o evi almaktan biz burayı almak istiyoruz, bilginiz olsun diye ona göre teklif vermişlerdi.
Bununla alakalı ilk 3 ili de sıralamışlar.
Evet.
İlk 3 il Kırklareli, Çanakkale ve Balıkesir.
Balıkesir.
Hep Marmara, Trakya bölgesinden. Bir de kadınların konut alımı yaptığı en düşük illeri de sıralamışlar. O da Muş, Ağrı ve Ardahan. O da en doğudan şeklinde. Bu bilgileri de sizle paylaşmış olalım.
Bir de şöyle bir şey var, yani net bir yükseliş değil, sürekli bir ivmeli gitmiş. Yani %29 da 2014 yılında kadın sahipliği oranı diyorum totale. 29, 29, 29, 30'a çıkmış, 31, 32, 34, 32'ye tekrar düşmüş. Şimdi 35'e gelmiş. 2021 yılında da %34'ü hani bulmuş mesela. Şu an %35 ile kadınların ev sahipliği oranı bir rekor kırılmış.
İkinci haberimiz yabancıya konut satışı durma Noktasına geldi. Yabancılara yapılan konut satışları 2024 yılında bir önceki yıla göre %32.1 oranında azalmış. Toplam bütün senede 23.781 tane olmuş. Biz bunu önceki videolarımızda da değinmiştik zaten.
Aynen öyle.
Artık yabancılar için de pahalı bir ülke olmaya başladı burası.
Defalarca söyledik.
Ayrıca kira açısından da, kira geliri açısından da yabancılara hitap edecek bir yer değil. Yerlilere bile, Türklere bile hitap etmiyorken zaten böyle bir durum var 2024'te.
Tabii bunun da iki sebebi var. Hem pahalı olduk yani inanılmaz bir şekilde. Hem birçok insanı hani dolandırıldı yabancı gelenler. Bir de hukukun çalışmadığı hiçbir ülkede yatırımcılar yatırım yapmaya tercih etmez. Özellikle konutta içine kiracı koyup kiracıyı sonra çıkartamıyorsanız, kira oranları bu enflasyon şartında sıkıntı yaratıyorsa, ödemelerde problem çıkıyorsa artık makul ve mantıklı bir yatırım aracı olmaktan çıkıyor o ülkede, en azından gayrimenkul.
Aynen öyle. 2022'de rekoru kırılmış bunun.
Evet.
67.490 yabancıya konut satılmış. Ama zaten hani haberin içeriğinde de yazmışlar. O dönem Rusya-Ukrayna savaşı vardı.
Tabii.
Türk lirası da sert bir düşüş oldu. Ayrıca Türkiye 250 bin dolara vatandaşlık satıyordu. Bunların hepsi tabii ki yabancı konut satışında zirveye çıkartmıştı o sene.
Tabii bir de şöyle bir şey var. Tabii bu 250 bin doların 400 bin dolara çıkartılması da bir etken oldu tabii ki. Ama bir de kapatılan çok fazla bölge oldu. Oturum izni özelinde özellikle. Yani vatandaşlık için değil belki ama oturum izninde de kapatılan çok fazla bölge olduğu için başvuruya.
Aynen.
Biraz bu ikisinin de tabii etkisi olmuştur ama temel faktör gene fiyatların pahalı kalıyor olması.
Ayrıca bizim önceki videolarımızda paylaştığımız bir bilgiyi de teyitleyen bir haber.
Hı hı.
İstanbul'da konut kira çarpanları yükselme eğilimine dönmüş.
Bunu bahsetmiştik, artık düşmüştü çünkü kira ve evet.
Düşüyor, artıyor, düşüyor, artıyor diyorduk hep zaten. Bunu da gayrimenkul değerleme uzmanı Doktor Ahmet Büyükduman, ki ben kendisini Twitter'dan da takip ederim, sevdiğim birisidir.
Evet.
Resmi sosyal medya hesabı üzerinden yapmış paylaşımı. Yükselme eğilimine döndüğünü belirtmiş. İşte en son açıklanan %58.51'di kira artış oranı. Bu yavaş yavaş düşüyor. Böylelikle de artık kira çarpanları da yükselme eğilimine dönüyor. Burada bir şeye dikkat edeyim. Kira çarpanları yükselme eğilimine döndüğünden kastımız yanlış anlaşılmasın. Bir mülk alıyorsunuz, bunu kiraya verebiliyorsunuz. Verdiğiniz kira çarpı 12, yani senelik kira gelirinizle kaç senede amorti ediyorsunuz. Bu düşmüştü bu sayı iyice. Eskiden ben bu işe ilk başladığımda bundan 5 sene önce bu rakam, Antalya için konuşalım, 24-25 senelerdeydi.
24 aynen.
Bu dönemde bir 17'lere düşmüştü. Şimdi tekrardan artışa geçmiş.
Ki hatta biliyorsun rekor 13 yılla Niğde'deydi galiba. Bunu da önceki videolarda konuşmuştuk.
Evet, videoda konuşmuştuk.
En düşük Niğde'deydi 13 yılla. Şimdi ortalama olarak 17,5 hani yıllara yükselmiş. Bunu da söylemiştik. Kiralar çok hızlı arttı. Mülk fiyatları sabit kaldı ya da biraz hani aşağı yönlü hareket etti. Bu durumda da bu amortisman süreleri kısaldı. Ama şimdi mülk fiyatları, zaten bunu da söylemiştik. Yani bu kadar çok kiraların artması beraberinde mülk fiyatlarının da artışıyla hani dengelenecektir diye. 2025 için öngörümüzü bu yüzden böyle bu kadar net söyleyebiliyorduk. Kaldı ki o da başladı artık.
Zaten 2022 Şubat'tan beri düşüyormuş. 3 senedir işte 2025 Şubat'tayız yani.
3 senedir düşüyor.
Anca yükselme eğilimine evrildi.
Devam edelim o zaman. Kanayan yaramız fahiş mülk fiyatları artışına Ortalama 3 ayda bir devletimiz hani bir sahaya çıkıp ceza kesiyor. Gene böyle bir hani furya başladı. Tabii burada da habere şöyle hemen başlığına göz atalım. Fahiş artışta ev sahibi masum mu? Fahiş fiyatlı ilanda ceza emlak danışmanına kesildi. Ne olmuş hemen söyleyelim. 1012 emlak işletmesine her birine 100 bin lira olmak üzere 101 milyon 200 bin lira para cezası uygulanmış. Hemen çok kısa yorumumdan bahsedeyim, sonra topu sana atayım Gujan. Yani burada şöyle, zaten benzer bir şey söyleyeceksin sen de. Şimdi biz aracıyız, tellaliye hizmeti sunuyoruz. Yani buna bir çözüm getirilmesi lazım. Kimse de demiyor ki mevzuatta ya kardeşim siz mülk sahibiniz fiyat artışı istiyorsa bunu şu yöntemle ondan yazılı alın, işte ne bileyim bir şey alın, bir form doldurun, alın da hani bu çünkü sizin mesuliyetinizde olan bir şey değil. Mal benim değil ya, tapusu değil.
Aynen öyle.
Ben adamın malına ortak değilim ki. Hani karar veremem zaten. Zorla sattıramam, zorla aldıramam. Yani mülk sahibi benden ben evimin fiyatını bu kadara çıkarılmasını istiyorum dediğimde çok mantık dışı bir fiyat değilse eğer hani kabul edilebilir bizim açımızdan da. Ama gidip de tabii 2 milyon koyuyorsa zaten satılmayacak bir ev için de yani bizim çaba göstermemize gerek yok.
Biz de aynen öyle çaba göstermeyiz yani.
Kendinize iyi bakın der. <laughs> Hayırlı günler dileriz yani.
Ya bunlar biraz işin şov kısmı tabii ki. Çünkü fahiş fiyat nedir yani?
Bence de.
Kime göre, neye göre?
Bir de evet.
Göreceli de bir kavram. Eğer o fiyattan bir yer kiralanıyorsa, satılıyorsa demek ki fahiş değil. Bunun da bir talebi varmış. Bu arzında bir talebi varmış. Karşılığını buluyormuş piyasada demektir.
Aynen öyle. Yani bir de şöyle bir şey var.
Yani.
Yani Gujan sen de biliyorsun, alıcılar da yani bazen de şuna da sinir oluyorum. Alıcılara aptal muamelesi yapılıyor bu konuşulan şeylerin hepsinde. Alıcılar zaten bizim mülkümüze gelene kadar etrafa hatim etmiş bütün her şeyin ne olduğunun gayet farkındalar.
Tabii canım.
Her şeyden önce cebindeki parasını biliyorlar. Yani ne kadar parası olduğunu, buna ne kadar para ayırdığını. O yüzden faiz de zaten alınmıyor. Ha şuna engel olmak için yapıyorlar belki de, anlıyorum. Hani serbest piyasa, o ondan görüp o ondan görüp hani arttırıyor. Yani bunun da çözümleri var. Bu bana da birazcık artık şov geliyor. Yani bir pirinç, <laughs> bakkaldaki pirincin fiyatının peşine düşüyoruz. Bir de evin fiyatının peşine düşüyoruz.
Aynen öyle. Şimdi bir sonraki haberimizde emlak danışmanlarına icra. Burada da şöyle bir durum var. Sektörümüzde tekel olan Sarı Site, emlak portalı sektöründe tekel olan Sarı Site ofisini kapatmak zorunda kalan bir emlak danışmanını mağdur etmiş. Bu nasıl olmuş? Emlak danışmanı ofisini kapatıyor. Artık emlakçılık yapmayacak. Üyeliğini, yani Sarı Site'ye kurumsal olan üyeliğini bilgisi dışında uzatıp fatura kesmiş ve o parayı talep etmiş ve ödenmediği durumda da gitmiş emlak danışmanlığı, bu eski emlak danışmanlığı icraya vermiş. İcra takibi başlatmış. Artık taşınmaz ticareti yetki belgesi olmayan, iptal ettirilmiş birisine sen nasıl kurumsal üyelik faturası kesiyorsun? Orası da ayrı bir muamma tabii.
Tabii canım, bugün telefonla arayıp fiyat almak bile isteseniz işte sarı siteden ya da diğer emlak portallarından sadece fiyat almak için yine de yetki numaranızı ona söylemekle mükellefsiniz. Yoksa eğer bir yetki numaranız, hatta adınızdan, çok özür dilerim, söylemenize de gerek yok. Ad soyad TC'nizi söylediğinde onlar entegre zaten yetkiniz olup olmadığını görüyorlar taşınmaz ticaret yetkinizin ve ona göre bilgi paylaşıyorlar. Fiyat bilgisi paylaşırken bile bunu kontrol eden bu sevgili sistemin yenilemede bunu yapması bildirmiştir tabii canım.
Ki burada emlak danışmanı bildirmiş.
Kapatmış adam. Niye boşuna para ödesin yani?
Yani taşınmaz ticareti yetki belgem iptal, artık yapmıyorum ben bu işi, üyeliğimi yenilemeyin diye adam bildirmiş bile. Ona rağmen şey yapmışlar, üyeliğini yenilemişler.
Yazık, günah.
Dini imanı para olmuş, yemin ediyorum.
Aynen öyle, aynen öyle. Bununla da bağlantılı bir ilan daha var.
<laughs> Bu <laughs> çok fütüristik bir şu yöntem dışında başka bir hani fikir gelmiyor kimsenin aklına <laughs> bu tekelleşmede. Sen söyle.
Emlak ilan portallarına tepki, siyah ekran ve mağaza kapatma kararı başlığıyla bir haber yayınlanmış. İşte en çok da sarı sitede bu zamana kadar hani çözülmeyen sorunlara dikkat çekmek amacıyla da bir uygulama başlatmışlar. Kim başlatmış? Emlak Danışmanları Birliği Başkanı Hakan Akçam açıklıyor. Geçen videolarda da bahsettiğim üyeliğin zorunlu olmadığı Cumhurbaşkanı kararıyla kurulan bir birlik burası. Onlar da şöyle bir uygulama başlatmışlar. Vitrin resimlerine siyah ekran koyma ve devamında da mağaza kapatma kararı alınmış. Pilot bölge olarak da Ankara, İstanbul ve İzmir'de başlayacakmış.
<laughs> Bir de pilot bir şey söyleyeceğim. Pilot olarak en büyük şehri seçemezsiniz.
Yani öyle de bir durum var.
<laughs> Bir kere teknik olarak <laughs> bu saçma olmuş ama neyse.
O da saçma. Buna da neredeyse kimse katılmaz. Ha, keşke katılsa, yapılsa da bir tepki olsa, o ayrı.
Yani ama bu bir çözüm değil ya. Bu iş çünkü herkes bu işi para kazanmak için yapıyor. Tekel dediğiniz şey kısır döngü. Yani devlet düzenlemesi olmadığı sürece çok zor müdahale, yani çok kolay müdahale edebileceğiniz bir şey değil. Bugün evet. Bu arada yapılabilir mi? Yapılabilir. Satış kanalı sadece bu mu? Yani kullanıcı alışkanlıklarını değiştirebilirsiniz toplu bir hareketle. Burada da açıkçası derneklere ve sivil toplum kuruluşlarına çok iş düşüyor aslında hocam. Biz geçen hani TÜGEM'in eğitim komitesindeyiz. Antalya İl Eğitim Komitesi'ndeyiz aynı zamanda. Onun toplantısında da hani konuştuk. Yani burada aslında bu dernek ve sivil toplum kuruluşlarına çok büyük rol düşüyor. Ama bir kısmı yapıyor, bir kısmı yapmıyor. Bir de dediğim gibi yani pilot bölge olarak seçilen bölgeye bak. Zaten yani Türkiye'nin nüfusunun yarısından çoğu bu üç şehirde. Böyle pilot seçilmez yani. <laughs> Bursa seç bari. Genel bizim ülkede genelde Bursa pilot seçilir.
Evet, doğru. O da doğru.
<laughs> Bir şey yapılacaksa.
Evet, Bursa pilot seçilmeye daha uygun bir şehir de o yüzden.
Aynen öyle. Çünkü girift olarak, demografik olarak da çok hani her kesime hitap eden bir il. Hem de jeopolitik yani konum itibariyle de güzel bir noktada. Genelde Bursa seçilir o yüzden.
Bak bir arkadaş da yorum yapmış altına. Yalnız genel olarak pilot bölge denilen yerlerde arama yapınca hiç siyah ekrana denk gelmedim.
<laughs> Gelemezsin çünkü bunu yapmaz kimse. Yani bu arada yıllardır ben bu sektöre girdiğimden beri 4 yıl önce de bu deniyordu. O zaman söyleniliyordu. İşte emlakçılar olarak buna göz yummasak, bir kere kapatsak sahibindenlerimizi, şöyle bir ay ilan girmesek bakın ne olur diye, ama bu böyle olacak bir şey değil.
Aynen öyle. Evet, ben de başka haber kalmadı. Sende varsa konuşabiliriz.
Yani varsa da aynı şeyler. Yani haber başlıklarına bakıyorum. Son yıllarda en yüksek faizine rağmen konut satışları neden rekor kırdı? Satışlar artıyor. <laughs> İşte ev alacaksanız alın.
Bunları zaten eskilerde de konuştuk.
Artık yani bunu da 20 kere söylemenin bir manası yok.
Aynen, daha beklemeyin yani.
Artık bekleme zamanı geçti.
Aynen öyle.
Evlerinizi alın arkadaşlar. Paralarınızı yatırın. Nereye yatıracaksanız. Türkiye'ye mi, yurt dışına mı?
Peki, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tamam. Çok teşekkürler.
Kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılanları soru olarak yorumlara yazmayı unutmayın. Olabildiğince cevaplıyoruz yorumları. Ayrıca neydi o?
Çanı bildirip çanı açıp
Zil, çan. Çanı tıklayıp bildirimleri de açmayı unutmayın ki bizden haberiniz olsun.
abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.